Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifimiz patlıcanlı tavuk etli rulo salata hazırlayacağız. İlk önce patlıcanlarımı hazırlayacağım. Ben dört adet patlıcan kullandım. Alacalı şekilde üzünün kabuğunu soyacağız. Tüm patlıcanları üzünün kabuğunu soyduktan sonra bu şekilde ince olacak şekilde doğrayıp kabın içerisine ilave edip üzerine biraz tuz ilave edeceğim. Tuzu da biraz beklettikten sonra kızartma işlemine geçeceğim. Gördüğünüz gibi kalınlığı da bu şekilde. Daha sonra biraz tuz ilave edeceğim. Aynı şekilde patlıcanları diğerlerinde doğrayıp üzerine ilave edeceğim. Tekrardan tuz. Bu şekilde on dakika bekleteceğim. Patlıcanlarımızın da on dakika beklettim. Acı suyu çıktı. Peçeteyle bu şekilde fazla suyunu kurulayıp kızartma işlemine geçeceğim. Şimdi ise tavama sıvı yağ ilave ettim. Yağım iyice ısındıktan sonra patlıcanların her iki tarafını kızartacağım. Kızardıktan sonra diğer tarafına çevireceğim. Diğer tarafta kızardıktan sonra peçetenin üzerine ilave edeceğim. Fazla yağ çekmesi için. Kızaranları çıkartacağım. Aynı bu şekilde tüm patlıcanlarımızın her iki tarafını çevirerek kızartacağız. Patlıcanlarımı kızarttım. Bu şekilde artık hazır. Şimdi ise tavuk etini hazırlayacağım. Yarım kilo tavuk göğsünü ben haşladım. İyice soğuduktan sonra şimdi blender'a ilave edip bu şekilde hazırlayacağım. Bu şekilde gördüğünüz gibi miktarını ister azaltıp artırabilirsiniz. Ben yarım kilo tavuk göğsü kullandım, haşladım. Şimdi ise içerisine bir su bardağı blenderdan çekilmiş ceviz ilave edeceğim. Cevizle tavuk göğsünü karıştıracağım. Şimdi içerisine biraz tuz, patlıcan tuzu ilave ettiğimiz için içliğimize tuzu az ilave edeceğiz. Biraz karabiber, iki tane ezilmiş sarımsak, iki üç dal dereotu ince doğranmış. Tekrardan karıştırıp mayonezini ilave edeceğim. Şimdi ise üzerine mayonezini ilave edeceğim. Kullandığım mayonez Mayonezin hepsini ilave ettim. Şimdi güzelce karıştıracağız. İçliğimiz artık hazır. Bu şekilde mayonezi tam geldi. Şimdi ise sarma işlemine geçeceğim. Şimdi ise kızartmış olduğumuz patlıcanları bu şekilde bir çay kaşığı ilave edeceğiz. Patlıcanlarımızın içerisine bir çay kaşığı ilave ettikten sonra bu şekilde saracağız. Yapımı çok kolay, tadı bir o kadar lezzetli. Tavuk etli patlıcan salatamız bu şekilde hazır. Eğer farklı tarif denemek isterseniz mutlaka tavsiye ederim. Hepsini aynı bu şekilde patlıcanlarımızın içerisine içlikten ilave edip sarıp hazırlayacağız. Bu şekilde salatam da artık hazır. Patlıcanlı tavuk etli rulo salatamız artık hazır. Sizlere de eğer bu şekilde denemediyseniz denemenizi tavsiye ederim. Farklı tarif denemek isteyenlere tavsiye ederim. Ve bugünlük de benden bu kadar. Umarım tarifimi dener beğenirsiniz. Bir sonraki tariflerimde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Deneyecek olan herkese afiyet olsun.